Ne oldu Gonca Gül Hatun?
Kusura kalmayasın beyim ben.
Gonca Gül.
Hayırdır?
Gonca Gül bilmemesi gereken bir şey öğrenmiştir. İşittikleri ona ağır gelmiştir.
Neymiş bu?
Geçmişin kara gölgesinin üzerimize çullanmasından korkar. Hepsi bu. Müsaadenle beyim.
Bu gece öyle bir korkacaklardır ki gayrı onlardan her şey beklenir. O uğursuz avradın yüzüne gülüp ana diyeceksin. Gonca Gül'ün yalanlarını, iftiralarını sineye çekeceksin. Gümüştekin'e itaat edeceksin. Bizi birbirimize düşürmek için söyleyecekleri iftiraları sineye çekeceksin.
Müsaade var mı?
Buyur Tuğtekin beyim.
Obamda neler olup biter bilmek isterim.
Bilmenin lanetinden korkmaz mısın beyim?
Yalanların, riyaların içinde yaşamaktansa hakikatin içinde kavrulmak evladır.
Yiğitlik düşmana karşı olur beyim. Lakin canından çok sevdiklerine karşı yiğitlik hezimettir.
Sen diyeceğini de lafı eveleyip gevelemek bu otağın huzurunu bozar. Ana.
Bunları sana demeye ne dilim ne gönlüm razı gelir beyim.
Sen de hele. Bunca acının üzerine birini daha kaldıracak gücüm var, merak etmeyesin.
O vakit Gonca Gül'ün işittiği şeyi senin de bilmek hakkındır.
Ne işitmişim?
Gökçe'nin gönlünde yatanı.
Sen ne dersin ana?
Öfkenden korkarım oğul. Bir acıya daha vesile olmaktan. Hepsi geçmiş gitmiş. Belki Gökçe kızım da unuttu. Sildi attı yüreğindeki yarayı. Günahına girmek istemem.
Ana, sabrımın sonuna geldim bilesin diyeceğini de
Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey, Halime Sultan'ı keferenin elinden kurtarmazdan çok önce Gökçe'nin kalbinde Ertuğrul varmış oğul.
senin ağzından çıkanı kulağın işitir mi?
Sana bunları diyeceğime dilim çürüyeydi. Bütün bunlara çocukluk der geçerdim. Lakin
Lakin ne?
Halime Sultan'la evlendikten sonra da Gökçe içindeki ateşi söküp atamamış. Yine de seninle evlenmek istemiştir oğul.
Yeter! Yeter. Yeter.
Müsaade var mıdır ana?
Gel kızım.
Hayırlı geceler dilemek için gelmiştim ana.
Hayırlı geceler kızım.
Ne oldu ana?
Yok bir şey. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.